Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar elmas harcama videosu yapıyoruz. Ee, uzun bir aradan sonra yine tekrar oyuna girdim. Telefonum bozuktu arkadaşlar. Oyuna giremiyordum. Ee, yani telefon aldıktan sonra yine oyuna girmeye başladım. Elmas yükledim. Bir yumruk gelmişti arkadaşlar. O, o yumruğu gerçekten de almak istiyorum. Bu elması da o yumruğu almak için yükledim. Bu yumruk sanırım ee, bilmiyorum ya, güzeldir herhalde. İnşallah alırım. İnşallah gelir arkadaşlar. Şimdi e, top satın aldıktan sonra birden yediye kadar rakamımız var arkadaşlar. E, basıyorsun, şansın hangisine denk gelirse. Mesela A morsa e, soldan baktığın, baktığınız zaman şey kaykay var orada. Yani öyle renklerden de bellidir arkadaşlar. Şimdi bana ne lazım? Bana sarı lazım arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda arkadaşlar çekilişten bahsedeceğim. Ee, önceki videoya yüz elli beğeni gelirse elli T L'lik bir çekiliş yapacağım demiştim. elli T L az biliyorum ama ileriki günlerde çok e, büyük çekilişler yapacağım. Biraz aktiflik olsun arkadaşlar. Şöyle üç bin, dört bin, beş bin belki V S de yaparım arkadaşlar. Takım çarpışması V S'si bu arada hala gelmedi. Hep vuruyorum. Bir beş tane daha alalım ya. Şimdi e, evet arkadaşlar V S yapacağım. Kazanan takıma vereceğim yani. Böyle büyük elmaslar vereceğim yani. Şimdi diğer videoyu beklemede kalın. O da gelecek arkadaşlar. Bundan sonra videolar düzenli şekilde iki gün üç gün arayla gelecek. Ya da her gün gelecek. Ee, yani üç günden fazla video gelmemezlik olmayacak arkadaşlar. Bu arada Instagram adresim de e, açıklama kısmında. Ondan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hala gelmedi. Kalmış bin yedi yüz elli elli elmasımız. Ee, silah falan geliyor arkadaşlar. Şimdi siz de aldınız mı almadınız mı yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu videoya da yetmiş beğeni alırsam mutlu olurum. Yani onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Şu an sesim kısık gelebilir çünkü yorgunum. Ona da kusura bakmayın arkadaşlar. Hala gelmedi. C yine şey verdi. Neyse e, parçada küpü de iyi. Hadi de. Aa, vermedi ya.
İki hakkımız kaldı arkadaşlar. Daha elmasımız var. Vururum yani. Yine gelmedi. Bir de arkadaşlar hangi tür videoları çek çekeyim, tak, takım çarpışması mı oynayayım, e, normal dereceli maç mı atayım, elmas harcama mı yapayım? Bunların hepsini videonun altına yazarsanız sevinirim. Ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar iyi bana arkadaşlar. Bir de başka hesaplardan da e, beğeni atarsanız o kadar iyi yani. D gelecekti, D gelmedi. Şu kasalara bakalım ya. Belki bize e, sınırsız silah falan verir. Şöyle açayım buradan. Yok, yirmi dört saat. Şöyle zaten bu var. Ee, hadi bir tane famas. Zaten o famasım varmış arkadaşlar. O da yirmi dört saat. üç gün. Ee, zaten o hakem vardı. Hayır arkadaşlar, bir şey vermedi. Kalmış bin altı yüz arkadaşlar. Ee, şöyle tekrar girmek istiyorum. Ha, şu etkinliğe bakmak istiyorum arkadaşlar. Çevirme, ilk çevirme dokuzmuş. Şu silahı veriyor ki ben kullanmıyorum ki. Şöyle çevirelim. Fazla çevirmek de istemiyorum. Bir tane daha çevirmek istiyorum arkadaşlar. Hayır. Bu sonuna kadar vermez. Ee, şunu açalım, belki sınırsız verir. üç gün. Hayır. Şöyle tekrar girelim arkadaşlar. İnşallah o yumruğu bayağı elmas harcamadan verir ya. Ve Instagram'dan da e, takipçilerimle konuşuyorum arkadaşlar. Bayağı konuşuyorum. Oyundan da bayağı oynuyorum onlarla. Gelmedi. Kaldı üç hakkımız. Hadi. Hadi ona yönel. Gir. Yok abi ya. Sanırım bayağı uğraştıracak bizi. Abi onu şunu verme bana. Bana D'yi ver, D'yi. Bana sarı lazım. C değil. Sarı lazım. Arkadaşlar hangi tür videoları izlersiniz? Yani e, onu da yazın. Çekerim arkadaşlar. Her türlü video çekerim. Elmas harcama videosu hep çekerim yani. Şöyle buradan bir şeyler var mı? Bakalım ya. Güzel bir şey varsa vururum ki bu elbisem var. Ee, inşallah bundan sonra güzel bir şey gelir. Silaha bakayım. Yok, bir şey yok arkadaşlar. Şöyle mağazadan belki bir şeyler vardır da.
Şöyle kıyafetlere falan bakmak istiyorum arkadaşlar. Nadir olan kıyafetler gelmişti en son. Ee, bunlar da çok pahalı ya. Harbiden çok pahalı. dört yüz elmas ne? dört yüz elmasa hesaplasak yirmi iki yirmi üç T L falan ediyor. Yine girdik arkadaşlar. Ee, bir beş tane daha alalım. Şöyle dörtte vuralım. Niye vermiyor arkadaşlar? Ben mi hata yapıyorum? Yoksa ne bileyim, bunun bir taktiği mi var? Ne var? Abi gelmiyor ya. Gelmiyor ya. Niye gelmiyorsun? O kadar şey elmas boşuna gitmesin yani. Hayır abi, gelmiyor ya. Şöyle yandakileri de toplayalım arkadaşlar. Silah verdi. İnşallah o silah sınırsız çıkar. M P kırk, e, şey M dört A birim zaten yoktu. Vermiyor abi ya. Bu arada arkadaşlar sizin takım çarpışmasında kullandığınız silah hangisi? Benimki M P beş, bir de o ikili pompalı var ya. Adını şu an hatırlamadım ama o iki pompalıdan kullanıyorum. Yok, yine vermedi. Abi hadi ya. Kaldı bin yüz. Yok gitsin, sıkıntı yok ama versin yani. Hayır. Elmasımız hepsi buna gitti valla. Elmas hepsi buna gitti ya. Bu doğru düzgün harcayamadık bile. Ben seçkini açacaktım da sanırım açamayacağım. Çünkü bunun geleceği yok. Hepsini de basarım yani gelmezse. Hadi be. Abi her şeyi verdim, bu oyunu verme. Her kutuya girdi, ona girmedi ya. Hayır abi ya. Onu verme bana işte.
Bir an geldi sandım. İki hakkımız kaldı. A verdi. Ben ne yapacağım kaykayı? Ben, benim de bende yüz kaykay var ya, konuşamadım. Hayır ya. Kaldı bir hakkımız. Bir abi çıldıracağım. Bir beşlik daha aldım. Kaldı sekiz yüz elmas. Hayır abi, vermiyor ya. Bir de arkadaşlar ilk başladığım zamanlardan bu yana sesimde bir değişiklik olmuş mu? Yani beni hep takip edenler anlamıştır herhalde ya. Sesimde bir değişiklik olmuş mu arkadaşlar, belirtsenize ya da bana Instagram'dan yazsanıza. Bir de arkadaşlar ee, şey çekilişin nasıl açıklanacağını diğer videoda söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Büyük ihtimalle canlı yayında yapacağım çekilişin sonucunu. İnşallah kazanırsınız yani. İnşallah hak edene çıkar arkadaşlar. Bir on beşlik aldım. Vermiyor. Vallahi vermiyor. Bir beşlik daha aldım. Aa, vallahi verdi. Neyse zaten bin beş yüz elmasımız oraya gitti. bin yedi yüz, bin altı yüz elmasımız, hayır, bin dört yüz elmasımız oraya gitti yani. Neyse şunları da şey yapayım. Abi ama değdi mi sizce ya? bin dört yüz elmas yani az değil arkadaşlar. Neyse bence değdi ya. Çıkaranlar var mı? Ücret, bir kere ücretsiz hakkı veriyor, sonra da vermiyor. Elmasla oluyor. İlk çevirişte çıkaranlar olmuştur büyük ihtimalle. Şöyle sihirli küp yirmi tane verseydi iyiydi. Ee, şöyle arkadaşlar kutuları da açalım. Bari bundan bir tane kalıcı ver ya. Şöyle şu var zaten. Şu da var zaten.
Aa, bu da varmış. Ben uzun zamandır girmediğim için artık silahlarımı da unuttum arkadaşlar. Aha vallahi tebrikler dedi. Abi çok iyi ya. Ben bunu en baştan beridir istiyordum. Çok iyi geldi ya. Ama kullanmıyorum arkadaşlar. Ne yazık ki kullanmıyorum. Neyse iyi oldu, iyi. Şöyle hızlı hızlı kuşanalım. Ee, şunlar zaten kalıcıymış. Aha vallahi bunu da verdi. Bu silah güzel mi ya? Bilmiyorum ama neyse hızlı kuşandık. Ee, şunları falan açalım. Şu da kalıcı yani. Yok, daha vermez. O kadar elmas harcadık yani, bir zahmet versin. Başka bir şey kaldı mı? Yok, kalmadı arkadaşlar. Şuradan I D'me bakıp ekleyebilirsiniz arkadaşlar. I D'mi açıklama kısmına da bırakıyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.